Uzun zaman önce çok çok uzak bir galakside, filmleri izlemeyenler bile en az bir kere bu cümleyle karşılaşmışlardır hayatlarında. George Lucas'ın yarattığı Yıldız Savaşları evreni her ne kadar bir masal olsa da bütününe bakıldığında aynı zamanda bir diktatörlük alegorisi olduğu da görülecektir. İmparatorun yolculuğu bize aslında çok da yabancı değildir. Tarihte Sezar ve Hitler gibi diktatörler de tıpkı imparatorun yaptığı gibi seçimle gelip tiranlara dönüşmüşler ve güç sarhoşluğuyla hükmetme sevdasına düşmüşlerdi. 1977 yılında serinin ilk filmi Yıldız Savaşları Yeni Bir Umut, beyaz perdeye hızlı bir giriş yaptı. Vizyona girer girmez gişeleri alt üst ederek müthiş bir ticari başarı elde etti. Yeni Bir Umut'u daha sonra İmparator ve Jedi'ın Dönüşü filmleri izledi. Filmlerin bu kadar başarılı olmasının asıl sebebi aslında çığır açan zamanının ötesinde görsel efektleriydi. Öyle ki serinin yaratıcısı olan George Lucas daha sonraları LucasArts, Industrial Light and Magic ve THX şirketlerini kurarak görsel efekt ve ses alanlarında endüstriye öncü olmaya devam edecekti. Fakat bizim bahsetmek istediğimiz asıl konu bu teknik ve ticari başarıdan ziyade Yıldız Savaşları'nın destansı hikayesidir. Aslında Lucas gayet sade bir dille ve tamamen meşhur yazar Joseph Campbell'ın Kahramanın Sonsuz Yolculuğu formülüne uyarak kocaman bir evren yaratmış, hikayeden ilham alan hayranları için de birçok boşluk oluşturmuştur. Bu boşlukları hayranları yıllar boyunca alternatif hikayelerle, teorilerle beslemişler. Bazı hikayeler de daha sonraları canon olmuştur. Bu filmler lineer olay ilerleyişi, basit diyaloglar ve özünde bir bilim kurgu fantastik film olması sebebiyle o vakitler çok da ciddiye alınmamış, daha çok çocuklar ve gençler için eğlenceli filmler olarak görülmüştür. O dönemler aynı şekilde popüler olan Uzay Yolu ile de çokça karşılaştırılmış, hatta hayran kitleleri arasında günümüzde dahi süren tartışmalara neden olmuştur. Yıldız Savaşları'nı çekerken Lucas, olanaksızlıklar nedeniyle geleneğin dışına çıkarak önce 4. 5. ve 6. filmleri çekmiş, ilk 3 film için ise teknolojik imkanların yeterli duruma gelmesi beklenmiştir. Serinin ilk filmi Yeni Bir Umut, zamanına göre muazzam bir görsel şölenle alışılagelmişin dışında bir uzay gemisi kovalamacasıyla başlar. İmparatorlukla yönetilen galakside isyanları bastırmak için çok güçlü bir silahın inşasına başlanmış, fakat isyancılar bu silahın planlarını ele geçirmeyi başarmışlardır. Gelen bir istihbarat sonucu Alderaan İmparatorluğu'nun diplomatik görevli bir gemisine saldırı düzenlenir. Amaç gizli silahın planlarını ele geçirmiş olan asileri yakalamaktır. Ve daha filmin ilk dakikalarında sinema tarihinin gelmiş geçmiş en iyi kötü adamıyla karşılaşırız. Darthvader.
Darthvader daha sahnede belirir belirmez içinden taşan kötülüğü seyirciye hissettirir. Endamı, mekanik kara kostümü ve James Earl Jones'un müthiş sesiyle içinden taşan terörü sinema perdesine tüm kudretiyle yansıtır. Hikaye başladığında hali hazırda imparatorlukla yönetilen bir galaksiyle karşılaşırız. Bir senato mevcuttur fakat totaliter rejim hakimiyet sürmektedir. İmparatorluğa bağlılık yemini etmiş olan gezegenlerin kralları ve başkanları senatoda seslerini duyurmaya çalışmakta fakat bu çabaların çok da bir etkisi olmamaktadır. Her şeyin başında da İmparator Palpatine bulunmaktadır. Bu kötülüğün tam karşısında ise Cumhuriyet döneminden kalmış baskı rejiminin bitmesi için savaşan asiler vardır. Kurulan dualite oldukça nettir. Biz bu ilk üçlemede aydınlığın karanlığa galip geldiği epik bir hikaye izleriz. Galaktik İmparatorluk yıkılır, Cumhuriyet yeniden tüm galakside temin edilir. Diktatör kaybetmiştir. Peki tek bir adam 1000 yıllık bir cumhuriyeti yok etmeyi nasıl başarmıştı? Bunu tam anlamıyla anlayabilmemiz için öncelikle evrenin dinamiklerine bakmamız gerekiyor. Daha önce de bahsettiğimiz gibi Yıldız Savaşları evrenini kurarken Lucas net bir dualite kurmuş, bunu da kadim ve ilahi denilebilecek yetileri olan topluluklar üzerinden anlatmıştır. Aydınlık tarafta barışın ve düzenin koruyucusu olan Jedi şövalyeleri, karanlık tarafta ise güç ve nefretle beslenen gizemli Sith'ler. Bu iki grup da güç adı verilen bütün evreni kapsayan bir hayat enerjisini kullanabilen özel varlıklardır. 2000'lerde çektiği sırasıyla Gizli Tehlike, Klonların Savaşı ve Sith'in İntikamı filmlerinin anlattığı zaman aralığında Sith'ler geçmişin mitlerine dönüşmüştür ve Jedi'lar Cumhuriyet'in simgesi haline almıştır. Jedi'lar merkez gezegende, tapınaklarında yaşamakta ve kendi dogmalarına gömülmüş bir sistemde barışı koruduklarına inanmaktadırlar. Cumhuriyet ise neredeyse tüm galakside kabul görmektedir. Palpatine bu Cumhuriyet döneminde Naboo'dan senatör olmuştur. Aynı dönemde bazı gezegenler Cumhuriyet sisteminden memnun olmadıkları için ayrılmışlar ve Ayrılıkçılar adı altında bir ittifak kurmuşlardır. Ayrılıkçılar Palpatine'in senatör olduğu gezegeni ambargo adı altında ablukaya alır. İşte Palpatine'in siyasal zekası ile ilk kez burada karşılaşırız. Palpatine bir yandan özgürlükçü, cumhuriyete bağlı, zeki ve mağdur portresi çizerken bir diğer yandan da Sidious personası altında ayrılıkçıları organize edip birleştiren ve savaşa sürükleyen olaylar zincirini başlatmıştır.
Yıllar boyunca üzerinde çalıştığı komployu harekete geçirmiştir. Naboo gezegeni kuşatması sırasında stratejik bir hamleyle iyinin yani Jedi'ların karşısına salt kötü olan Sith'leri çıkarır. Çok uzun zaman önce yok olmuş olan, sadece hikayelerde yaşayan Sith'ler geri dönmüştür artık. Darth Maul'la karşılaşan Jedi Birliği dogmalarına ve prosedürlerine o kadar gömülmüştür ki güçle olan bağlantılarıyla bile gelişen olayları öngöremezler. Yıldız Savaşları evreninin MacGuffin'ı her ne kadar bir nesne olmasa bile gücün dengesidir. MacGuffin, Alfred Hitchcock'un sinemaya kazandırdığı, ekrandaki karakterler için önemli olan, onlar için temel motivasyon oluşturan nesnelerdir. Bütün hikayenin motivasyonu budur. Aydınlık kadar karanlık, iyilik kadar kötülük. İlk vizyona giren üçlemede kahramanımız Luke Skywalker, İmparatorluğu yıkıp aydınlığı geri getirmek ve kutsal kabul edilen güçte dengeyi sağlamak üzere yolculuğa çıkarken, daha öncesinin anlatıldığı son üçlemede ise babası olan Anakin Skywalker aynı motivasyon ile hareket etmektedir. Hatta masal kurallarına uygun olacak şekilde güce dengeyi getirecek savaşçıyı müjdeleyen bir kehanet bile vardır. İşte bu kehanet bir karakteri kahraman yaparken diğerini karanlığın babası yapmıştır. Binlerce yıldan sonra Sith'lerin yeniden ortaya çıkması Anakin Skywalker'ın Jedi olmak üzere yetiştirilmeye başlamasıyla aynı zamandadır. Anakin Skywalker'ın güçle olan muazzam bağlantısı herkes gibi Senatör Palpatine'in de dikkatini çekmiştir. Büyüme sürecinde Anakin'in en büyük destekçilerinden biri olmuş, bir yandan senatodaki yerini güçlendirirken bir diğer yandan da Anakin'i şekillendirmiştir. Kurduğu komplodaki gibi savaş patlak verdiğinde ise bütün senatonun güven oyunu alarak yüksek şansölye seçilmiştir. Savaş sırasında Anakin Skywalker bütün galakside konuşulan, tanınan bir generale dönüşür. Artık herkes onun seçilmiş kişi olduğuna inanmaktadır. Anakin'in kendisi dahi bu inanca sahiptir. Sith'leri yok edecek ve güce denge getirecektir. Artık Palpatine'in önündeki tek engel Sith'lerin binlerce yıldır düşman olduğu Jedi Birliği'dir. Savaş için kullanılmak üzere hasat edilen milyonlarca klon artık tamamen Palpatine'in emrindedir. Anakin'i de karanlık tarafa geçirmeyi başarıp çırağı yapan Palpatine planının son aşamasına geçer. Jedi'ların yok edilmesine. Bu süreçte Jedi'ların neredeyse hepsi klonlar tarafından katledilir. Tapınakları yıkılır. Sağ kalanlar da yıllarca bu kanlı sürek avından kaçıp saklanırlar. Barışın koruyucuları artık yok edilmiştir. Klon ordusunun gücünü de arkasına alan Palpatine, Senato'yu yıkmaya ve kendisini öldürmeye çalıştıkları gerekçesiyle Jedi'ların hepsini düşman ilan eder.
Cumhuriyeti Galaktik İmparatorluk, kendini de imparator olarak ilan eden Palpatine, 1000 yıllık demokrasiyi binlerce alkışla karanlığa gömer.